Evet, merhaba hocam. Videodayız. <laughs> Ay, niye böyle bir video oluşuyor? Niye kes diyorsun yani? Abi işte yaş ortalaması küçük. Neyse biz oyunumuza bakacağız. Bu arada kitler varmış. Güzel bir kit aldım direkt ortaya gidebilmek için. Of, son anda. Hadi. Acil zırh, acil acil acil. Kılıcım için saldırıyor tabii bana. Yani zordu ya orada. Neyse. Hocam yine ortaya geçeceğiz. Bu harita nasıl bir harita ya? Orta birleşik mi tamamen? Devasa bir ortamı var. Bilmiyorum. Neyse hemen gidelim. Hadi. <laughs> Kaç. Ya takıldım. Ya tabii millet 23 defa oynuyor. Yani ben hani sandığı ararken millet açmış oluyor bile. Mesela alev topunu da daha efektif kullanabilirim. Hadi. Blok yok değil mi? Ama atlarız. Lag'a rağmen. Tamam. Olta bu arada lazım olabiliyor. Hadi. Hayır. Yine beni mi kovalayacak? Aha bot. Gövdelik yok değil mi yine? Ya. Bu Skywars zor. Aha. Abi lagger geldi ya. Şu Celin. Neyse. Adamlar lag'ı oyunun hani nasıl diyeyim kazanabilmek için kendi lehlerine kullanıyorlar yani. Hani şöyle bir saniye. Şöyle söyleyeyim, hani adam mesela çok kasa kasa gidiyor. Bir bakmışsın yanında yani hani alakasız bir yerden. Yani ne bileyim Craft Rise'ın bir şey yapması gerek. Bu açık bir şekilde. Ne lan? Hayır hayır hocam, seni arkalamak gibi niyetim yok. O elmas sete bulaşmayalım bence. Ama o bize bulaşacak.
Of, ateş direnci içmiş. Hayır. O adam bu sefer akıcı oynuyordu. Hayret, neyse. Ona da ölmek istemezdim ya, yalan söylemeyeceğim. Of. Git. Aha. Abi bu ne şimdi? Adam herhalde 316 CPS yapıyor. Yani ben bir blok aşağıdayım, beni havaya uçurdu, sonra birden fırlattı. Skywars'ta herhalde hayatsızlar oynuyor ya. Abi bu nasıl bir şey ya? Allah Allah. Bunun bir üstü yani beni orada yumrukla öldürmek aşağı atmadan eşyalarımı alabilmek için. Hadi. Kaç. Kılıç dışında her şey var. Tamam, kılıç da var artık. Yalnız adam. Ya arkanda. Aman. Kapışın. Hayır, diğeri gelecek şimdi. Aa, o kapışıyor. Gel gel. Gelmiş ya. Arkalayacak. Arkanda, hayır. Aa, iskeletmiş o.
Hemen şöyle ençli şeyleri al. Ne? Koruma. Uf. Hadi bakalım. Bir tane galibiyet bence videoyu bitirmek için yeter de artar. Tamam, bir de olta alalım, lazım olabiliyor. Gidelim. Hiç ortaya gitmeyen bir arkadaşımız olabilir. Belki Skywars yeni başlamıştır. Belki trollüyordur. Yani ben gideceğim, o beni düşürecek. Yani ben o kadar şey değilim yani. Noob. Yani kendisinde o cesaret var ama. Yani sınır da gelecek aslında. Onu orada tutsam hiç de fena olmaz sanki. Hadi. Yapsana yol. Hay aksi, bir şey kalmadı yapacak. Yok ya. Erken mi gösterdim oku? Şöyle fırlatacak ne var? Ok varmış lan biraz. Tamam. Adam orada tutacağım ya. Sınır geliyor. He, kötü fikir değil bence. Hadi. Aşağı atladı bu. Öldü sayılır. Yapamadı alev topu. Neyse hocam, yani bir win bence gayet yeterli bitirmek için. İzlediğiniz için teşekkür ederim.